Nasıl oldu efendim o gün de deniz anası taklidi muhabbeti?
Vallahi abi o günü bizim arkadaşlar bana kola verdi. Açılmamış kola. Açılmış olsa içmezdim. Aldım kolayı. Bunlar herhalde şırınga bana içine bir şeyler basmış. Kimyasal mı basmışlar, ne basmışlar. Kolan ikinci yudumdan sonra benim böyle midemde bir titreme oluştu. Kafam ileri gidip gelmeye başladı. O anda ben de sizi gördüm. Dedim bu anı dedim ölümsüzleştireyim. Yani birden o herhalde kimyasal vardı içinde, o kimyasalın verdiği etki öyle bir deniz anası taklidi oluşturdu. Hani gençler falan, gören gençler geliyor fotoğraf çektiriyor. Parkta görenler abi deniz anası taklidi yapayım diye bağırıyorlar. O deniz anası reis diyenler oluyor. Buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Başbakanımıza da, Binali Yıldırım'a da, Genelkurmay Başkanımıza da, Meclis Başkanı, bütün devlet büyüklerine her neyse şimdi sayarsak süre yetmez. Hepsine buradan selam yolluyorum. Kendilerine de buradan söyleyeceğim tek şey kendilerine iyi baksınlar. Yani diyecek bir şey bulamadım onlara.